Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, biliyorsunuz Memleket Partisi kuruldu. Bu partinin şimdi Muğla'da teşkilatlanması da yavaştan başladı. İl Başkanımız Sayın İbrahim Şimşek'le beraberiz. İlçe başkan adayımız, yani bilmiyorum şu anda ilçe başkanı oldu mu ama ilçe başkan adayımız da Süreyya Hanım da şu anda yanımızda. Önce ben şeyi sormak istiyorum. Yani teşkilatlanmada hangi tarihte başlanıldı? Partileşme sürecinden sonra Muğla'da ne gibi çalışmalar yapıldı ve şu anda çalışmalar hangi aşamada?
Aşağı yukarı bir yıl önce Genel Başkanımızın başlatmış olduğu Memleket Hareketi 16 Mayıs 2021 tarihinde İçişleri Bakanlığı'na dilekçesini vererek Memleket Partisi haline geldi. 17 Mayıs'taki genel merkezdeki toplantımızda Genel Başkanımız 41 il başkanımıza görevlendirme yazılarını verdi. Onlardan birisi de Muğla İl Başkanı olarak şahsımı görevlendirdi. 17 Mayıs'taki görevlendirmeden sonra 11 gün gibi, yani 28 Mayıs tarihine kadar 11 gün gibi kısa bir sürede gönüllülük esasına dayalı olarak 20 kişilik il yönetimimizi oluşturup genel merkezimize sunduk. Genel merkezimiz 3 Haziran tarihi toplantısında, MYK toplantısında yönetimimizi onayladı ve ilçe örgütlerimizin de görevlendirmek üzere, ilçe örgütlerimizde kurulmak üzere yönetimimizi tekrar görevlendirdi. Biz de bu çalışmalar içerisinde hem il örgütümüzü hazırlamıştık hem de ilçelerle diyalog halindeydik. Bu çalışmalarımız içerisinde birçok ilçeyle görüşmelerimiz devam etti. Bunlardan birisi de Dalaman ilçemizdi. Dalaman ilçemizde Süreyya Özuslu Berberoğlu ablamızla yaptığımız görüşmeler neticesinde bugün tekrar bir araya geldik. Kendisinin gönüllü bir memleket hareketi sevdalısı olduğunu daha önceden biliyorduk ve aynı zamanda da Memleket Partisi kurulduktan sonra da örgütlenme sürecinde görev almak istediğini kendisiyle teyitleştik ve bugün buradayız. Yaptığımız bugünkü görüşmede de kendisi Muğla İl Yönetim Kurulu üyelerimizle yaptığımız bu ziyarette kendisini Dalaman İlçe Örgütü'nü oluşturmak üzere görevlendirmiş bulunmaktayız. Kendisine çalışmalarında başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Hep beraber başaracağız. Muğla'ya da iyi hizmetler yapacağımıza inanıyoruz.
İbrahim Bey, yani izleyicilerimizin öğrenmesi açısından da siyasi özgeçmişinizi bir anlatır mısınız bize daha önceki?
1987 senesinde dönemin SHP'si olan Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ye üye olarak kaydoldum. 2000 yılında Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi olarak görev aldım ve 4 dönem Merkez İlçe'de Yönetim Kurulu üyeliği yaptım, Muğla Merkez.
Bir dönem 2009-2014 yıllar arasında bir dönem İl Genel Meclis üyeliği yaptım. Bu süreler içerisinde değişik komisyonlarda, çalışma gruplarında görev aldım. 31 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinden sonra parti içerisindeki antidemokratik yöntemlerin her geçen gün büyümesi ve demokratik kanalların tıkanmasından dolayı artık başka bir arayış içine girdik. Genel Başkanımızın da tüm Türkiye kamuoyunun bildiği gibi kurultaylardaki antidemokratik uygulamalar karşısında ne zorluklar gördüğünü Türkiye biliyor. Muğla'daki durumu da bizler biliyoruz. Parti içerisinde artık demokratik olarak bir sürecin işlemediğini gördüğümüz için bu şekilde bir çalışma grubunu oluşturarak Genel Başkanımızın arkasında destek vermek istiyoruz.
Evet. Şimdi Süreyya Hanım, sizi biz daha önceki siyasi çalışmalarınızdan tanıyoruz. Yani tabii geçmişinizde yani bayan futbolculuktan tutun da birçok sosyal aktiviteniz var. Ondan sonra bu işleri çok seviyorsunuz yani.
Evet.
İnsanlarla bir arada olmak anlamında.
Evet.
Şimdi Memleket Hareketi ve akabinde Memleket Partisi'nde şimdi Dalaman'da bir çalışma başlatacaksınız.
Evet.
Bu sanırım Muğla'da ilk bayan kurucu, Memleket Partisi'nde ilk bayan kurucu ilçe başkanlığı görevi tevdi edilen ilk kişi oluyorsunuz galiba.
Memleket Partisi'nde ilk ilçe başkanı. Evet. Evet, evet öyle.
Şimdi ben şeye girmek istemiyorum. Yani niçin işte Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki çalışmalar bu aşamaya geldi?
Ben de konuşmak istemiyorum o konuda.
Yani buraya önümüze bakalım, önümüze bakalım.
Herkes biliyor az çok. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi siz neler düşünüyorsunuz yani istikbale yönelik teşkilatlanma açısından?
Yani şimdi biz yeni bir bebek doğdu. Bu bebeği beslememiz lazım, güçlendirmemiz lazım. Önümüzü çok açık görüyorum. Şu çirkin, pis bir politikanın olduğu ortamda biz bir umut olarak çıkıyoruz şu anda. Partimiz Muharrem İnce Başkanlığı'nda umut ışığı olarak çıkıyoruz ve de mavi bir çift gözün ışığında yolumuza devam edeceğiz. Başaracağımıza inanıyorum. Arkadaşlarımız çok azimli. Herkes gönüllü olarak bir kere bu harekete katıldı. İlk başta başlangıcımız öyle oldu. Gönüllü olarak harekete katıldı. Daha sonra parti oluştu ve de Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin eşliğinde bir memlekete temiz bir politika getirmek için çabalayacağız. Yolumuz bu yani.
Şimdi ben Sayın İlçe Başkanı'na da soracağım ama oraya dönmeden bir size de sorayım yani. Yani 20 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği bir ülke var.
Evet. Evet.
Bir rejim değişikliği oldu biliyorsunuz.
Evet.
Yani sizin muhalefeti yetersiz bulmaktan ötürü mü yani bu?
Tabii ki yani 19 yıldır biz bekledik, bekledik. Ha bugün olacak, ha bu seçimde değişim olacak, ha Önümüzdeki referandumda olacak. Hiçbirinde hiçbir değişiklik olmadı. Çok çabaladık, çok çalıştık. Yani ama yeterli olamadık. Bir yerlerde bir şeyler eksikti. Biz tabandan çalıştıkça çalışmalarımızın boşa gittiğini görüyorduk. Yani böyle bir şeyin içine girince, kısır döngüye girdiğimiz için bir çıkış yolu aradık. Memleketimiz için gene. Biz kendimiz için yola çıkmadık. Bu hele ki bu zor dönemde bir politika üretmek, yeni bir yol açmak çok kolay bir şey değil ama başaracağımıza inanıyorum. Çünkü hepimiz azimliyiz, arkadaşlarımız da çok azimli. Muğla'da da bir çığır açacağımıza inanıyorum.
Evet. Sayın Başkan, aynı şeyi size de sormak istiyorum. Yani şimdi Muğla biliyorsunuz, yani Muğla bizim hilal şeklindeki işte Ege bölgesini içine alan kıyı bölgeler, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin oldukça etkin olduğu bir nevi kaleleri olan yerler.
Kıyı bölgeler.
İşte bu bölge İzmir, Muğla. Şimdi Muğla'daki biliyorsunuz yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani ciddi bir ağırlığı var. Ezici bir ağırlığı var siyaseten. Ama buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin ulusal politikalarını mı beğenmediniz ya da karşı çıktınız ya da eleştirdiniz ya da yetersiz buldunuz da bu hareket içerisinde bulunma ihtiyacı duydunuz?
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurumsal olarak, kurum olarak kesinlikle hiçbir zaman için eleştirmeyiz ve eleştirme hakkına da sahip olmadığımızı düşünürüz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkez yönetiminde son dönemlerde ulaşan yönetim kadroları parti içerisindeki demokrasiyi bir kenara itip farklı bir yönetim uygulaması getirdiler. Bu yönetim uygulaması her geçen gün zorlukları da beraberinde getirdi. Süreç iyileşmeye doğru değil, daha da zorlaşmaya doğru gittiği için böyle bir tercihte bulunduk. Biraz önce söylediğim gibi Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin ilk çıktığı kurultayda 177 imza alarak, 177 öneri imzasıyla 450 oy alması, 900 kusur imza ile Kılıçdaroğlu'nun öneri imzasıyla sandıktan 700 kusur oy alması parti içerisindeki demokrasinin gerçekten de bir aynasıdır. Bunu çok fazla artık detayını şey yapmaya gerek yoktur.
Evet. Ama biliyorsunuz parti içi demokrasi konusunda sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, Türkiye'deki diğer partilerin de yasadan kaynaklanan, uygulamadan kaynaklanan sorunları var. Yani şunu söylemek istiyorsunuz, parti içindeki mücadeleyle partide bir yere gelme ihtimali olmadığını, antidemokratik uygulamalar olduğunu söyleyerek böyle bir hareket başlatıldığını söylüyorsunuz.
Partide bir yere gelme diye, yani illaki bir yere gelince şahsi olarak gelme talepleri değildir bunlar.
Mücadele anlamında.
Bu kamuoyundaki vatandaşın talebidir. Bir kurultayımızı hatırlatmak isterim size. 1100 kusur tane delege salonun ortasında oturuyor. En az 5000 kişi de tribünlerde. Tribünlerdekiler delege değil, partinin yöneticileri, gönüllü destekçileri, üyeleri. Oradaki 5000 kusur kişi Muharrem İnce için salonu yıkıyor. Ortadan 1100 kusur delegeden bir tane alkış çıkmıyor. Yani bu parti içerisinde artık değişik bir sistem oturmuş. Bu sistemi değiştirmek zor.
Artık olmayacak bir şeyi de zorlamanın bir mantığı yok ama vatandaş da Muharrem İnce ne zaman çıkıyor, Muharrem İnce ne zaman parti kuracak, Muharrem İnce parti kurması gerekiyor. Artık yeteri kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde şansını zorladı. Parti içerisindeki antidemokratik yöntemler ona geçit vermiyor diye bunu vatandaş da artık kabullendi. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ni tekrar söylüyorum, kurumsal olarak partiyle hiçbir sıkıntımız yok. Ama parti yönetiminde kesinlikle büyük sıkıntılar var ve bu sıkıntılar her geçen gün bu partinin içini tıkadığı gibi ülkedeki demokrasiyi de tıkıyor.
Evet. Şimdi pandemi dolayısıyla biliyorsunuz kongreler ertelendi. Son işte bilim kurulu toplantısından sonra kısmi açılma oldu. Kongreler serbest bırakıldı. Bu yüzden mi biraz bu şey gecikti? Yani illerin, ilçelerin teşkilatlanması pandemi dolayısıyla mı biraz gecikti?
Tabii pandemi süreci bizim partileşme sürecimizi etkiledi. İnsanlar yani canla mücadele ederken biz yani parti kurma sürecini devam ettirmemiz doğru olmazdı zaten.
Ama fikri hazırlık yapıldı sanki şey zamanında.
Tabii ki projesel anlamda hazırlıklar yapıldı, ekipler çalışmalarını devam ettirdi. Zaten bunlar da zaman zaman Genel Başkanımız çıktığı televizyon programlarında açıkladı.
Sayın Başkan, en son şunu sormak istiyorum ve hatta bir de sizden mesaj almak istiyorum. Dalaman'da örgütlenmek için geldiniz. Süreyya Hanım işte kurucu ilçe başkanı olarak belirlediniz.
Evet.
Dalaman seçmenine, bölgemizdeki seçmenimize bir mesajınız var mı? Nedir?
Biz bugün buraya Süreyya Hanım'ın görevlendirmek üzere geldik. Kendisi örgütlenmesini burada yapacaktır. En iyi örgütlenmeyi yapacağına inanıyorum. Dalaman içinde bir alternatif olacağını düşünüyorum ileriki günlerde. Böyle düşünüyorum. Çok fazla da detayına girmek istemiyorum artık.
Evet.
Daha sonraki süreçlerde tekrar bu konularla ilgili süreç içerisinde açıklamalarımızı gündem dahilinde yaparız.
Tamam. Tamam. Süreyya Hanım, sizin mesajınız var mı Dalaman'da yaşayan insanlara?
Benim mesajım Dalaman'da çok artık göç aldı Dalaman. Yani dışarıdan gelen çok insanımız var. Neredeyse bu herhalde %70'e geliyor herhalde. Sen daha iyi biliyorsun, o civardadır.
O civar.
Onlara da bir alternatif olmak istiyoruz. Çünkü bir siyasi yerleşik değişik buranın bir siyasi yapısı var. Onu biraz daha geliştirerek yeni gelenlere de kapımızı açmak istiyoruz. Herkesi partimize bekliyoruz. Hiç kimseye ayrım yapmıyoruz. Dışarıdan gelmiş, içerideki yerlisi dışarıdan geleni diye ayrım yapmak istemiyoruz. Herkesi memleket partimize bekliyoruz. Başaracağımıza da inanıyorum. Başkanıma da çok teşekkür ediyorum buraya gelip bizlere Bu vazifede destek verdikleri için herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, yeni kurulan Muharrem İnce Başkanlığındaki Memleket Partisi'nin Muğla İl Teşkilatlanmasıyla ilgili olarak Muğla şu anki mevcut görevlendiren İl Başkanı İbrahim Şimşek ve Dalaman'da görevlendiren kurucu ilçe başkanı olarak görevlendiren Süreyya Özüslü Berberoğlu ile beraberdik. Sayın Başkan'ın dediği gibi bundan sonraki süreçte herhangi bir gelişme olursa gerek mail yoluyla, gerek röportaj yoluyla, gerek görsel yoluyla biz gene Memleket Partisi ile ilgili bütün partilere yaptığımız gibi onların da sesini duyurmaya, kamu ile buluşturmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.